Hava da çok sıcak ya. Bir denize gireyim bari. Oo, Mustafa Başkan değil mi? Merhabalar başkanım.
Oo, merhabalar Alican Bey.
Nasılsınız?
İyiyiz, hayat devam ediyor. İyisiyle kötüsüyle.
Maşallah çok ucuz herhalde.
Ya evet, malum hava sıcak.
Bayağı donatmışsınız masayı.
İnsanlar serinlemek için denize girmek istiyor. Biz de geldik, halkın içindeyiz. Yiyoruz, içiyoruz işte.
Herhalde yanınızdaki de oğlunuz.
Evet, Melik Azık.
Merhaba Melik Azık.
Merhaba Ali abi. Ali abi sana bir şikayette.
Tabi buyurun.
Tabii ki halktan şikayet edecek, zamlardan şikayet edecek, peynirden şikayet edecek, domatesden şikayet edecek, çitozdan şikayet edecek, oyuncaklardan şikayet edecek. Her şey pahalı.
Ali abi başka.
Nasıl alsın bu oyunları?
Sana bir şikayette bulunacağım dedim ya. He. BMW'si var. Yani çok zengin bir villamız var. Ondan sonra bizim yedirdiğimiz şeye bak.
Başkanım niye çocuğa sus diyorsunuz başkanım?
Şoförü var. Şoförü var şoförü. Peynir ekmek yediriyor.
Başkanım bu masanın maliyeti nedir?
Ya maliyeti baksana. Bir domatesin kilosu olmuş 7 lira 8 lira, peynirin kilosu olmuş 100 lira, bir karpuz olmuş 50 lira ya. Bir çıtoz olmuş, nasıl alsın çocuklar, nasıl yesin? Bir leblebi olmuş kilosu ne kadar? Ne yapalım ya?
Koskoca başkan.
Sanırım kola da içiyorsunuz başkanım.
Tabii ki kola, evet kola da içiyoruz. Bak oğlum getirir.
Koskoca başkansın, bir sürü param var. Yalan atma ya.
Ha.
Başkanım çocuktan al haberi demişler.
Ya çocuk haklı işte. Bak oyuncakları da var, simidi de var, tabancası da var, her şey.
Onların hepsi bebeklikten kalma. Şu oyuncaklar bebeklikten kalma ya. Tabanca bile sıkmıyor.
Halkı aydınlattığınız için teşekkürler başkanım.
Ben size ikram edeyim.
Sağ olun başkanım, hiç gerek yoktu.
Olur mu ya? Buraya kadar gelmişsiniz ya. Biz basına
Maşallah başkanım. Çok da bonkörmüşsünüz.
Küçücük bardak.
Başkanım keşke bir tane almasaydınız içinden ya.
Küçücük bardakla, küçücük tabakla yediriyorsun insanlara.
karpuz da ikram edelim.
Bir tane büyük tabak al.
Maşallah başkanım, o kadar paranız var ama karpuzun da <laughs> en iyisini almışsınız. Maşallahı var karpuzun.
Çürücük, çürük, çürük.
Gösterin başkanım karpuzu.
Güzel.
Marketten alıyor hepsini. Parası çok ya.
Çok teşekkür ederiz. Yine bekleriz.
Rica ederim başkanım.
Ayağınıza elinize sağlık. Halkıma selamlıyorum.
Halkımızı çok güzel aydınlattık sanırım.
İnşallah biz halkın yanındayız. Bu ekonomi inşallah bitecek.
Teşekkürler başkanım.
Sorun çözmeye geldik.
Teşekkürler.